Bir ülkede matematik çok düşük olursa 3 kere 5'in hesabını yapamayan insanlar dolu. Hepsi koyun gibi, bak orada AK Parti'yi savunuyorlar. Yapacak bir şey yok. Sormak
Dolar 21 liraya dayandı abi.
Bizim 21 lira.
21 lira.
Tabii. Dolarla işimiz yok abi. Doları kullanamıyoruz ki.
Koyun da çok abi, koyun çok.
Koyun da işte, koyun çok.
Koyun çok olduğu için bizim gayrı lafımız imkan yok. Ne konuşsak konuşalım para etmiyor. Koyun çok. Özür dilerim yani.
Adalet olmayan bir ülkede o ülke gelişir mi abi?
Ha, tamam gel.
Gelişmez. Değil mi? Yapacak bir şey yok.
Ben
Da sen şey mi?
Teşekkürler abi.
Yayınlamaz herhalde bunu ya.
Yayınlar.
he.
Sonra görüşürüz.
Zaten geleceği belliydi kardeşim. Bunlar geldikten sonra hepsinin geleceği belli. Yapacak hiçbir şey yok. Ben nefret ediyorum da yapacak bir şey yok. Hiç yapacak bir şey yok vallahi. Yani hele bu koyunlar varken koyunlar, bu koyun,
Diyorum amca, bence de.
koyun var koyun.
Aynen, çok koyun var.
Koyun çok.
Aynen.
Hadi, teşekkür ederim tatlım. Hadi.
Teşekkürler abi, sağ ol. Dolar 21 liraya dayandı. Yani 22 liraya doğru gidiyor abi.
Vallahi bu daha şu an bir ay sonra 30'u da geçer gibi görünüyor ustam. İşte şimdi bunun için bir atılım yapmak lazım ama bizim Cumhurbaşkanı şu an koltuk sevdası olduğu için yani bu 5-6 ay onlar sevdadan şey yapamayacağı için dolar yükselecek. Dolar yükselince ne oluyor? Dışarıdan gelen mallar da pahalı geliyor. Düşün şu an telefon uçuyor. İşte insan da şu an telefon alamayacağını, elbise alamayacaksın. Ne bileyim mazota zam gelecek. Yani bu doların yükselmesi herkes zarar ama bizim insanlar anlatır. Bana ne diyor? Ben dolar mı harcıyorum? Dolar mı? Ama senin bütün mal dışarıdan geliyor. Dolar ne kadar? Düşün ben 5 liradı dolar, 6 liradı. Aldım ürün 50 liradı. Dolar 21 olunca bir aldım ürün 250-300 oldu. İşte her şey etkiliyor. Mesela şimdi dolarla biz yem alıyoruz. Dışarıdan getirdiğin zaman ne oluyor? Yem pahalı. Sen bu sefer burada da pahalı üretmek zorundasın. Pahalı yapmak zorundasın. Bu sefer şimdi geçen bizim bir arkadaş var. Ayda 300 tane tavuğu var. 300 tavuktan 15 milyar para çıkartıyormuş. Ama 15 milyardan masrafı çıkıyor, 3 milyar para kalıyor. Bak düşün, adam yaptığım emeğe şey yapsın, gitse maaşı çalışsa daha iyi, 8,5-9 lira maaş alacak. Düşün 300 tavuktan sen 3 lira kar ediyorsan o meslek yapılır mı? Ondan sonra adam niye yapsın çiftçiliği? Ne şey yapsın? Tek çözümümüz doları düşürmek istiyorsak çiftçiliği arttırıyorsa. Dolar düşmesi için senin ürün üretim olması lazım. Üretim. Üretim yoksa dolar düşüremezsin. Çünkü sen dışarıdan mal alıyorsun. Ne oluyor? Senin paran dışarı gidiyor. Evet. Dışarı gittiği için ne oluyor? Dolar yükseliyor. Ama senin dolar ülkene girerse paran dolar düşer. Dolar düştüğü zaman ne olur? Senin ticaretin hareketlenir, paran gelişir. Ama işte burada insanlara anlatamıyorsun. Bana ne dolar düşsün.
Yaşlı amcalara sana hiç anlatamıyoruz. Çünkü yaşlı amca şimdi çoğuna bak çay içmez. Oturur burada ülkeyi. Abi sen bir bardak çay içemiyorsan ülkenden sonra bir ülkemi düşünelim. Gençleri düşünelim. Bak bizi hiçbirimiz düşünmez. Çünkü adamın çocuğu yok, yaşlı emekli olmuş. Beni düşünmez. Yani demiyor bir el ele verelim, dolar nasıl düşer, halkı destekleyelim. İşte bir ara Tayyip Erdoğan ne yapmıştı? Dolar almayalım, dolar düşsün. Millet de gaza geldi, işte dolarları bozdurdu. Değişen bir şey olmadı ki dolar düştü. Dolar bozdurarak dolar düşüremez abi. Senin üretim yapacak. Dolar düşürmek için üretim olacak. Birinci hayvan çiftçiliği sen üret nasıl Hollanda üretiyor? Bak adam bütün dünyayı satıyor. Konya kadar yer. Adamda niye sıkıntı yok? Adam niye kendini? Çünkü üretim yapıyor. Sen de buraya yapmak için ne yapacaksın? Çiftçiye gerekse vereceksin desteği. Kardeşim sen bana 5 ton süt ver. Ne bileyim 5 ton şey üret, pirinç üret, şunu üret, sana prim veriyorum kardeşim. Malını alma garantisi veriyorum diyeceksin. Elektrik suyunu karşılayacaksın. Ne olacak? Herkes çiftçilik yapacak. Gençlere mesela biz okulda eğitim göremiyoruz. Eskiden okulda eğitim vardı usta. Bir ürün nasıl yapılırdı, yerli milli haftası vardı. Çocuklar elmasını, meyvesini alıp okula götürürdü. Bu ne olurdu? Onu, o ürünü tanırdı. Kitaplarda bu nerede, hangi ilde yapıldığı yazardı, nerede üretildi. Şimdi onları kaldırdık. Kimse çiftçilik öğrenmesin ki dışarıdan mal getirsin yandaşlar. Parayı cebe dolsun usta. Yani dışarıdan adam gidiyor ufak ülkeler ucuz getiriyor. O parayı buraya kar koyuyor. Gümrük vergisi yok, direkt ülkeye satıyor. Ülke gelişemiyor.
Teşekkürler.